Emeklilerin cebini ilgilendiren bu zam bakalım hayatlarını nasıl etkileyecek? Sokakta vatandaşın nabzını tuttuk.
Yeni zamanlarda pek de yetmiyor. Yani durum böyle.
Yetersiz buluyorsunuz.
Yetersiz buluyoruz, evet.
Allah kötü günümüzü göstermesin ey devlet, paralı devlet. Yedi devlet gördüm, böyle para ver, saçan devlet görmedim ben. Görmedim. Hazineyi verse yok demiyor bizim Türk milleti.
Yetersiz maalesef. Maalesef. Devleti piyasaya verdiği gibi emekliye vermiyor. Devlet bile kendi ürünlerine %50, %60 zam yapıyor. Emekliye gelince %11.
Ya şimdi hayat pahalı biliyorsunuz. Geçim zor. Hani 1 liraya 1,5 liraya bir şey alınmıyor yani. Onun için çok az. Yani bence ben olsam, başbakan yerinde ben olsam kaç lira günlük ortalama 1 lira olsa aylık 30 milyar eder. Şimdi bugün bir mutfak masrafı en az 15-20 milyar. Şimdi biz alıyoruz 14-15, tamam Allah'a şükür bir şey demiyorum da. Yalnız yetmiyor, yetmiyor. Anlatabildim mi? Hayat pahalı.
Bitti, yetmeyen emekli bitti.
Hayat pahalı, çok pahalı. Her şey pahalı. Onun için en az emekli maaşının en az 25-30 lira olması lazım milletin rahat geçinmesi için.
Emekliye çok zam verdi. Gerçekten diyorum. Yani ben olsam bu zamı da vermem emekliye. Emekli yemeği içmeyi bilmez ki. Bilse zaten AK Parti'ye oy vermez.
Emekli maaşı Çok çok verdi.
sıfır.
Çok verene zaten oy vermediler. Erbakan Hoca bu millete, emekliye, köylüye, çiftçiye, efendime söyleyeyim, esnafa, memura hepsine %100, 300 verdi. Bunlar da işte sıfır verdikçe bu emekliler de hala oy veriyor.
2 milyon zam verdi. Versen olur, vermesen olur.
Yeterli bulmuyorsunuz.
Yavrum çok alana çok verdi, az alana şeye soktu. Tabana.
En az 20 yapacak emekli maaşını.
Az buluyorsun.
Az tabii az. 100 kişiden 2 kişi anca çıkar.
Marketlerin önüne
Şöyle dolansan 100 kişiden 2 kişi iyidir yani. En az 20 yapacak.
Bizim maaşımızdan geçinsin. Ben bir sene maaş almayacağım ondan. Geçinemiyor ki. Elektrik parasını yatıramıyoruz. Evde kira oldu mu ne olacak?
Emekliler bitik vallahi, görüyorsunuz insanları zaten. Yani maaşlarına düzgün bir zam da yapılmadı. Geçinemiyorlar.
Bence emeklilere yeterince veriyor zam. Şimdi emeklilerim şöyle düşünüyor bak. Biz bellemişik ki şöyle bir şey biliyoruz. Ağzımızda sadece bir şey. Zam da zam, zam da zam. Ya bir de zam değil de enflasyonu aşağı düşür. Zam diyene kadar enflasyon aşağı. Enflasyon da düşmediği sürece hiçbir şey de rende gitmez. Yine halkın cebinden çıkacak bu.
Emekli maaşı şu anda iyi değil.
Ne diyeyim, bir şey diyemiyorum.
Yeterli bulmuyorsunuz.
Tabii tabii, yeterli değil. Sade az alanlarınki 12,5 14,5'a çıkarttılar. Bilmiyorum artık gerisi ne olacak.
Söyle, 10 bin lira kira veriyor.
<laughs> 10 bin lira kira veriyor, doğru söylüyor. Gerek yok ona. Hanım kızım iyi değil. Şu anda emekli maaşları hiç iyi değil.
Vallahi çok büyük para veriyor devlet. Allah bin bin bereket versin.
Yeterli buluyorsunuz, hatta fazla buluyorsunuz.
Fazla bile buluyoruz.
Emekli maaşları düşük. Bir de emekliler arasında bayağı bir dengesizlik var. Bir tarafta emekli olup da 40 bin lira, 45 bin lira maaş alanlar var. Bir tarafta 12 bin lira maaş alanlar var. Ayrıca hükümet 2008'de emekliler için 2008'den sonra bizlere intibak yasası çıkaracağını söyledi. Ama ne yazık ki o yasa çıkmadı. 2008'den önce emekli olanlara yasa çıktı. Onlar faydalandılar. Ama 2008'den sonra emekli olanlar maalesef çıkan yasadan faydalanamadılar. Bayağı bir dengesizlik var. Şimdi piyasada ona göre yürüyor. Mesela örneğin 40 bin lira maaş alan adamı görüyor esnaf. 15 bin lira maaş alanı görmüyor. 20 bin lira maaş alanı görmüyor. Buna göre piyasa zamlanıyor. Enflasyonun düşmesi lazım. Enflasyon düşmedikten sonra da yani hiçbir çare değil. 2000 lira zam, 3000 lira zam, yani emekliyi, düşük maaş alan emeklilerin bir kere en az seyyanen 5 bin lira, 10 bin lira öbürüne yüksek maaş alanlara nazaran en az seyyanen 10 bin lira üzerine konması lazım ki bir dengeleme olması lazım. 12 bin maaş alan da var, 40 bin lira maaş alan da var emekliliğin içerisinde. Yani büyük bir dengesizlik var. İnşallah düzelir diye bekliyoruz.
Emeklinin selası verilmiş, artık namazı kılındı, kabre koyulacak. Benim ne düşündüğümün hiçbir önemi yok ki. Önemli olan bu rakamı reva görenler ne düşünüyor? Onlar şaşırıyorlar. Ya bu emekliler haladır ölmedi, sürünüyor ama yavaş yavaş mezara girecekler. Girmeleri için ne yapabilirim düşünüyorlar. Başka bir şey yok ya. Sürünüyoruz ha.
Allah'a şükür idare ediyorum ben.
Yeterli.
Yeterli.
Emekli maaşı için Allah bereket versin diyorum, ne diyeyim.
Yeterli.
Yapacak bir şey yok, evet yeterli.
Çok para, çok. Ne kadar para? Çok olduğu için biraz daha alsınlar elimizden gene böyle. Biraz daha açlığa mahkum olalım. Başka.
Yetersiz buluyorsunuz.
Tabii yetersiz tabii, ne olacak yani böyle.
Şimdiye kadar AK Parti'ye oy verdim. Bu saatten sonra AK Parti'ye hiçbir şekilde oy vermem. Ne emekli ne de vatandaşını düşünüyor. Şu anda Suriyeli kardeşlerini düşünüyor. Geçen televizyonda seyrettim. Milyar dolar para harcandı Suriye'ye. Şimdi de Suriye'nin yollarına sıcak asfalt çekiyorlar. Tamam mı? Bu para kimin cebinden gidiyor sormak lazım Sayın Cumhurbaşkanı'na. Tamam mı? Yani oralara hizmet tamam ver. Garibanlara hizmet ver. Ama burada vatandaşını da düşün. Asgari ücretliyi, emekliyi, çalışan herkesi düşün. Parasını ver. Suriye'ye para harcayacaksak o zaman git Suriye'yi yönet.